İyi yapmışlar.
Selamünaleyküm. İstanbul'dan hepinize sevgiler, saygılar. Bugün İstanbul'dayız.
Ya oralarda ne çalışıyorsun? Gelip gelip çalışıyorsun ben sana parası. Ücreti, ücreti yüz.
Çok yabancı turist var.
Gel ben sana parayı al.
Artık bunlar turist mi? Buraya yerleşmişler, burada mı yaşıyorlar? O konuda fikrim yok ama genel olarak turist.
Bir ay tek çalışmış. Tek puanı verecek ya. Yani dört puandan veriyor yarısı. Öyle. Bak kızı geliyordu bazen para çalıyordu. Oğlum dedi. Giden bir şey. Gün geldi. Beni geldi şikayet etti. Ben ölüm meselesi. Bunu çalatırdım dedi. Sarı gibi geldi. Her şeyi kabul etti. Sabahına gitmiş beni şikayet etti. Bilmem ediyorlar falan filan. Benim adım yok. Vallahi şeye gel.
Evet, Şarköy yanı ama Şarköy elli dokuz bugün İstanbul'da.
Ya bende her şey var.
Vallahi İstanbul'da yolumuz düştü arkadaş. Bugün akşam saat beş ile sekiz arası bir cemiyet var. Ee, saat beşe kadar boşum. Ne yapayım ne yapayım diye düşündüm. Gideyim dedim Sultanahmet'e, oradan yavaş yavaş aşağıya Galata'ya, Galata Kulesi'ne kadar giderim herhalde. Hava da çok sıcak. İnsan durduğu yerde terliyor. Siz İstanbul'da nasıl yaşıyorsunuz ya? Şarköy cennetmiş arkadaş. Vallahi biraz öyle oldu.
Beni bir liranı direkt yazıyorlar. Benim param benim çıkartıyor, benim canım. Ben paramı ver. Zaten ondan sonra başladım. Ben çünkü bakmıyorum.
Bana yakın, bana yakın insan varsa gelsin. Beni gezdirirsin, yoksa ben kaybolurum burada.
Alacağım masadan beş yüz lira alacağım.
İstanbul zor ne demek ya? İstanbul'da yaşamak var ya. Cambazlık, cambazlık. Şimdi ben aşağıdan gelen trene bineceğim değil mi? Sultanahmet'e gitmek için. Ben öyle hatırlıyorum tahminimce. O da, o da geldi galiba.
Bir geliyor masaya,
Kabataş doğru.
ya
Burada yer bulmak da mucize gibi bir şey yani.
Gelmiş fazladan iki lira,
Hadi bakalım, devam edelim.
almış parayı giderken parasını. Geldi dedi ki ben dedi buraya para koydum dedi. Ben bir yere ödeme yaptım dedi. Bana falan geliyor onlara dedi. Sen bir yere para verdin yok. Ben dedi buraya para koydum dedi. Buraya ben dedi yalan söylüyorum buraya dedi para gidiyor. Gel gel dedi. Gel. Gel gel dedi. Bir sinirlendim. Dedim ne bağırıyorsun lan? Bu bir sinirlendi öyle diye. Dedi ben kamera var ya iner bakarım aşağı. Sinirle indi aşağıda. Gitmiş kameradan bakıyor.
Şimdi canlı yayını başlattık.
Dörtte gidiyorduk değil mi?
Kapatmayalım, böyle devam edelim zaten. üç beş durak sonra ineceğiz herhalde.
Gülerek hiçbir şey yok. Öyle sinirle indi. Dedim ne oldu hayırdır? Sinirlendim dedim gülerek çıkıyorum ne oldu dedim. Kim çalmış senin para? Ya dedi bizim kız ben demedim hiç sesini çıkarmadım. Dedi bizim kız almış da dedi bana söyleme yazmayı unutmuş. Yanlış çocuk kardeş. Çocuk da dese ki ben onu dedim. Lanet olsun. Ya bak neler ediyorum ben onu geçtim her zaman orada çalıştım. Ne güzel abi abi akşama kadar çalıştım. Ya bizim hep dönerler geldi bunlardan var ya Malatyalı bizim Ahmet abi onu ben bunlardan. Malı he. Ben de Malatya.
Evet evet doğru söylüyor. Oksijen tüpüne ihtiyaç var.
Neyse bir gün biz de o zaman çok iş, iş var. Her gün yüz kilodan fazla döner satıyoruz. Üç dört tane döner bitiriyor yani. Ahmet abi dedi bir ay falan çalıştı. Bir gün dedi. Biz evde yakın bir gün dedi yengemi çocukları al gel dedi. Restoranı da var.
Vallahi sen İstanbul olarak bilmeyebilirsin ama biz beş bilet karşısına bindik kardeşim.
Ya da yağı ortak. Bunun yarısı onun, o senin olur.
Yani ben İstanbul'da yaşasam büyük ihtimalle birçok yere bisikletle giderdim.
Bir gün gel dedi, gel. Ya ben nasıl geleceğim ya sen git. Ben dedim gelemem dedi, yenge yapıyor. O zaman dedi sana ben şey yapayım. Ekmek yapayım da dedi. Göndereyim evde pişirmeyiz. Dedim yok gönderiyorsan dükkana dedim evde kombiler falan da var. Dedim burada yapanlar döner. Adam Allah için on kiloya tavuk var, köfte, tavuk var.
Burası şomben dolu be ya.
Hayır.
Yapacak bir şey yok. Dişimizi sıkalım inene kadar da ondan sonra zaten kolay.
De yazmış ayrı diye poşetin üstüne yazan diye yazmış, karışmamış.
Allah'ım sana çok şükür.
Namussuz onu alıyor ellemiyor.
Yalnız İstanbul'da yaşıyorsan saunaya gitmene gerek yok. Burası doğal sauna.
Elemana gelen elemana gelen malı almış burada millet Beyler bir müsaade edin, onu bizim dükkana gelen mal zannettim de falan filan.
Bir gün de çalışan bu niye? O bir gün ben akşam erken gidiyordum o zaman evde çıkarıyorduk ya.
Öyle. Yetişemedi.
Fark ettim zaten ya.
Beni aradı.
Bir benim galiba.
Dedim ne oldu? Dedim ne oldu? Şimdi ya bu bizim konu var ya bu.
Bir benim herhalde.
Sağlam bir
Vaziyet onu gösteriyor.
yanına çalışıyorum aldım. Diğerini yanıma aldım. Baskı yaptı.
Kaç durak var kral? Kaç durak sonra iniyoruz?
Para çalıyor. Kameradan gördü abi. Ne yapayım ben yanında bir şey? Ne yapayım ya da eğer öyle bir şey varsa ben evdeydi oğlum. Hatta kahvedeydim oyun oynuyorum.
Olmaz mı? Almaz.
Öbürsü gün geldim bana kamera bağırdım götürdüm. Ne yapayım Gitti o çocuğun çıkarttı, işten çıkarttı.
Şimşekhane çarşısıymış. Simkeşhane.
Sonra bu da gitti şeye demiş ki o laf duymuş da bedelli
Simkeş.
Ya
Şaban
Aa, yakın o zaman. Yürüseymişim daha iyiymiş.
nereye yaptın?
Bu kadar terlemez.
Ya zaten para çaldı. O işten çıkarttı. Şaban'a gittim götürüyor, Şaban bırak. Yani orada o şeyde oturuyor. Hemen oradan çıktıktan sonra.
Elin zaten
Tamam. Ben onu yakalayacağım. Şimdi mahkeme oraya da gitsem ben
he, şans
şimdi arıyor bizim şeyleri ayarlıyor. Yanında o Ziyad'ın hemen şey, şey gösterdi ya. Avukatını aradı diyor müsaade diyor. Diyor adam niye ona şahit?
<laughs>
Ben de savcılığa suçunu yaptım.
Yola bakıyorum ya.
O cesaretle falan çıkarttı. O zaman dosya yaptı. Ben gidip de ben bir şey yapsam bizim, bizim aleyhimize olur.
Bildiğin nedir?
Beyazıt yazıyor bu durakta. Beyazıt herhalde, evet. Bundan sonraki durak herhalde.
Ama onu öyle parayı alsam da öyle şey.
Ama herkes Taksim'e gidiyor.
Onu güzel kafasını güzel parçalayacağız.
Geçiyorlar. Bakayım ne zaman gidecek onlar. Gitmediler. Yenileri geldi.
Yabancı ülkeye seyahat etmeye gerek yok. İstanbul'a gel yeter.
Tutamazsın. Tutamazsın. Bırak bırak onu bırak. Bırak tutamazsın. Tutamazsın onu. Sıkıştırıyor elini. Bırakmaz o. Şoför kapatıyor. Şoförün elinde. Anladın mı? Böyle tutarsan o şey durmuyor. Düğmeye basacağım. Düğme uyarır onu. Bir daha açar. Elini sıkıştırıyor.
Şu kız bana çarptı, soru soru diyor.
Galatasaray aç.
Evet işte bir o kârı var, bir kârı yok. İniyoruz değil mi şimdi?
Fren ne? Sonra
Oğlum manyak para.
ne diyor?
Aa, aa, aa takipçi artıyor falan. O kafada. Herkes o kafada.
Bu çemberi taşmış ya, bir durak daha var. Sıcak diyorum ya, madem o kadar katlandık, bir durak daha katlanalım.
Bir müsaade etseydiniz be. Bilenlere öncelik veriniz. Bilenlere öncelik veriniz.
Paşam yer değiştirelim yoksa incelerim, bir sonraki durakta ineceğim ben de.
Efendim? Hayır.
Bir sonraki de, bir sonraki de.
Evet, sonraki de. Tamam, sonraki de yer
Evet. Tamam paşam. Sonra gölge olmuş. Çantam var. Çantam olmasa var ya, ben tramvaya da binmezdim de. Çantam var diye biliyorum.
Tutamaz. O yüzden şu an çantası olacak. Ama o da tehlikeli. Çalıyorlar. Çünkü çünkü yabancılara göre şu an mesela belki onlar da akşam servis veya akşam dokuz. O yüzden mideleri kapalı. Kahvaltı.
Bana müsaade abiciğim, ben buna kayayım. Teşekkür ettim. Of. Dur bakayım teyze. Excuse me.
Ya.
Halas halas. Dur. Lan dünya sana güzel be. Teyze ne yapıyorsun? Dur önümden geçme. Üstüme üstüme geliyor bunlar ya. Her memleketten insan var. Şurada biraz oturacağım abi. Şurada elli gram gölge buldum. O gölgede biraz oturayım. Sonra karar vereceğim. Ne tarafa doğru akacağız. Aşağı doğru ineriz buradan. Daha önce öyle yapmıştık. Of, sana çok şükür.
Dilim var ya, ağzımı dudaklarımı açınca ortaya çıkıyor dilim. Ne olacak, biz Türkçe'ye zor konuşuyoruz. Yabancı dil yok. üç beş kelime İngilizce, üç beş kelime Arapça, o kadar. Birkaç kelime İspanyolca. Sağ ol, Allah razı olsun. Ederiz ya. Ben yıllarca Bursa'da yaşadım. Büyük şehirde yaşamanın zorluklarını da biliyoruz, kolaylıklarını da. Bak dayıma bak, içi geçmiş kavun gelmiş geziyor. Ortopçu <laughs> nasıl var dayı öyle ortopçu diye. <laughs> Aa, tiyatro gibi ya. Şimdi biraz soluklanayım ya, terledim anasını satayım. Vallahi ben madalya taşıyorum İstanbul'da yaşayıp da Şarköy'e gelenlere. Burada yaşamak mucize. Ulaşım zaten başlı başınca problem burada. Ne bileyim, kalabalık. Yabancılar da çok. Biraz da kameramızı da açalım az bir şey. Kameradan da görüntü alalım. İşte eller dolu. Keşke aparatı alsaydık. İkisini aynı anda yürütemeyeceğim ya. Biraz canlı yayın yaparız. Ondan sonra ee, kamerayla, kameramız yanımızda. Şarj bitene kadar kameramızla çekim yaparız. Efendime söyleyeyim, ondan sonra buradan Sirkeci'ye doğru gideceğim. Önce şu Sultanahmet Parkı'nı, işte camileri falan, orada falan biraz dolaşayım. Oradan aşağı doğru ineyim. Sirkeci'ye doğru, Galata Köprüsü'nün oralarda falan biraz video çekeriz. Enerjim iyi olursa Taksim'e de çıkarım. Şöyle şeye kadar inelim bakalım biraz. Dayı mısırlar dizmişsin oldu dizer ki maşallah. Hayırlı işler, bol güneşler.
Doğu yeri burası.
Her taraf yamyam dolu. Turist otobüsünden geçmiyor ya. Şuraya bak. Şimdi ben ne yapayım arkadaşlar? Canlı yayını bitireyim ki yoluma devam edeyim. Yoksa ben buradan, çünkü kamerada çekim yapmam lazım biraz. İkisini aynı anda yürütemem. Göğüs aparatını alsaydım iyi olurdu. Ama düşünemedik onu. Evet. Şahane cennet gibi yerde yaşıyorsunuz. Diyeceğim de diyemiyorum. Sorunlar büyük burada. Evet arkadaşlar, İstanbul'dan canlı yayınım şimdi bu kadar. Daha sonra bir yine belki canlı yayın yapabilirim ama pek de <laughs> sanmıyorum açıkçası. Biraz video çekelim artık, devamını YouTube kanalımızdan devam edersiniz. Dayak ya, yabancılar biraz zor dayak atar burada bize ya. Gerçi üstünlük onlarda ha. Kalabalık onlar bizden. Telefonu kapacak adam beni kapması lazım bir kere. yüz kiloyu taşıyabiliyorsa kapsın. Evet, canlı yayın bitireyim. Yolumuza devam edelim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.